Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından yepyeni muhteşem görüntüler getirdim. Yalı Çapkını'nın bugünkü çekimlerinden başrol oyuncu Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun setten yepyeni görüntüleri geldi. Çiftimiz birlikte sete dahil olurken arabadan inerken görüntülendi. Sevilen çiftimizden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. yetmiş birinci bölüm çekimleri devam ediyor. Heyecan dorukta beklenilen bölümden muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için takdim ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın sevilen çifti Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten yepyeni görüntülerini anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.